Eskişehir Anadolu Bacıları Derneği'nin hazırladığı Kahraman Türk Kadınları gösterilerini sergilemek üzere davet ediyorum.
Türkler köklü geçmişe sahip geniş coğrafyalarda töre hükmünce yaşamış bir millettir. Gönül merkezli medeniyettir. Uzak Asya'dan çıktılar yola. Türemeye türük dediler, yürümeye yürük. Ki bu yüzden Türk dediler onlara. Göç eyleyip yürüdükçe yörük, güneşi bayrak, gökyüzünü otağ saydılar. Gücünü Tanrı'dan aldığına inanan bir millete elbette ki sınır çizmek kolay değildi. Türk demek, töreli demek. Töreyi bilirler, demire hükmeder, atlara binerler, vefalı, bilge kişilerdir. Öfke ayaklarının tozu, hiddet eşiklerinin köpeğidir. Tebessümü hasımlarından dahi esirgemezler. Yayı terk etmiş birer okturlar. Rüzgarın ne yönden eseceği umurlarında değildir. Kasırga dahi kopsa hiçbir güç hedeflerine saplanmaktan alıkoyamaz. Göktürk Devleti'nin Türk Kağanı Bilge Kağan'ın annesi İl Bilge Hatun. Tanrı Türk milleti yok olmasın diye babam İlteriş Kağan ile anam İlbilge Hatun'u yükseltti. Birlik çalışıp toprağı yurt yaptılar. Birlik olup töreye uyup düzen kattılar.
Göktürk Devleti'nin Türk Kağanı, Bilge Kağan'ın annesiyim. Türk'üm diyenin anasıyım. Ben İlbilge Hatun. Türk Oğuz Beyleri, milletim işitin. Oğlum, Bilge Kağan'ın dediği gibi, üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe, senin ilini ve töreni kim bozabilir? Ey Türk, titre ve kendine dön.
Ömrünü Türk ulusuna vakfetmiş kutlu bir hatun. Selam olsun İl Bilge Hatun'um.
Dünyanın ilk kadın hanıdır hanı. Adı gibi demir, demirden canı. Saka İskit Türk'ü asildir kanı. Bozkır'da yay germiş Tomris Hatun'u.
Bundan 2500 yıl önce bir kısrağın üzerinde elimde kılıcımla bozkırın nefesini içime çeken bir Türk kadınıyım. Yüzümü ufka döndüm, kaybettiğim eşimin ve oğlumun intikamını aldım. Korkusuz savaşçı kişiliğimle yeryüzünün gördüğü ilk kadın hakan olan Türk kadınıyım. Adıma, demir namına Tomris dediler. Ben Tomris Hatun.
Aras ırmağının suyu hışılar, ölene dek sürer atlı koşular. Türk'ün kadınına mertlik aşılar. Soya değer vermiş Tomris Hatun'u. Selam olsun Tomris Hatun'um. Selam olsun. Selçuklu gelini Tuğrul'un eşi. Selçuk Sarayı'nın ağır bir taşı. Tam bir Türk kadını, eğilmez başı. Güveni arttıran Altuncan Hatun.
Oğuz askerlerini emrime alarak Hemedan'da kurtuluş için önemli rol oynadım. Aklımla, kudretimle, hayırsever kişiliğimle sevildim, sayıldım. Ben Altuncan Hatun.
Kararlı duruşu zorluğu yener. Tuğrul'a yardımla fitnelik söner. 1060 yılında Allah'a döner. Bir devlet kurtaran Altuncan Hatun. Selam olsun Altuncan Hatun'um. Selam olsun. Ben Anadolu'yu Türk'e yurt eden Büyük Selçuklu Sultanı, Alparslan'ın eşi, Sultan Melikşah'ın anası Selcan Hatun'um. Alparslan Mısır seferine gitmeden önce babam vefat etti. Alparslan seferi birkaç gün geciktirmek istedi. Babamı gömdük, davamızı gömmedik ya. Tuğları çek, orduyu yürüt dedim. Acımızı yüreğimize gömdük. Türk'ün kutlu tuğunu kutsal Anadolu topraklarına diktik. Türk budununa yeni bir vatan eyledik. Ben Selcan Hatun'um. Selam olsun Selcan Hatun'um. Selam olsun.
Gündüz Alp'in eşi, kadının hası, Oğuz kadınının berrak aynası. Gündüz Alp ölünce boya bey olur. Ertuğrul Gazi'nin devlet anası.
Günümüzden 7 asır önce yaşadı.
Hayme anası, Domaniç Çarşamba köyünde yatar. Selam olsun Hayme anamıza. Selam olsun. Anadolu'nun ilk kadın birliği, üstesinden gelir, yener zorluğu. Bu birliğin adı Bacıyan-ı Rum, Ahi ocağında sürer varlığı.
Kirman kızı Ahi Evren eşiyim. Türkmen kadınların önder başıyım. Yaşamım boyunca edepten şaşmadım. İlim dergahında haddimi aşmadım. Tasavvuf, din, ahlak, savaşçılıkta kalıcı hizmetler ettim obama. Ben kadıncık ana, Fatma Bacı.
Türkmen kadınlarla bir birlik kurdu. Birliğin harcını çok sağlam kardı. Fatma Bacı, Hatun, kadıncık ana, çok emek harcadın, gitmez yaban. Selam olsun Fatma Bacı'ya. Selam olsun. Ahmet Yesevi dergahında nar oldular. Hakim Ata huzurunda diz çöktüler. Hünkâr Hacı Bektaş semahında el aldılar, ders aldılar. Bacılar iken erdiler, Anadolu bacıları oldular. Kadıncık ana oldular. Aşına, eşine, işine sahip ol dediler. Zahit bizi tan eyleme, Hak ismin okur dilimiz. Sakın efsane söyleme, Hazrete varır yolumuz. Sayılmayız parmak ile, tükenmeyiz kırmak ile. Taşramızdan sormak ile, kimse bilmez ahvalimiz.
Gün oldu, zalimler hükmetti mazluma. Gün oldu, ateşler yandı her bir ocakta. Onlar Nene Hatun oldular. Erzurum dağları solmayan gülün, mavzerle satırı tutuyor elin. 93 harbinde Türk Nene Hatun, 20'sinde yeni körpecik gelin.
Evladım anasız yaşayabilir ama vatansız yaşayamaz şuuruyla elinde tırpan, göğsünde iman ile cepheye koşan ben Nene Hatun'um.
Çok acıdır dönek düşmanın sonu, Dadaş'ın imanı hakkadır yönü. Nene Hatun koştu gönülden, candan, ordusunun anası seçtiler onu. Selam olsun Nene Hatun'a. Selam olsun! Nice canlar düştü toprağa, nice ıraz gelinler taş bastı bağrına. Şerife bacı olup dağlara ses verdiler kanlılarıyla. Dünyaya nam saldılar. Şerifem gidiyor, kar tutmuş yollar. Karlı dağlar kucak açarak kollar. Şerifem kanlıyı yolda çekerken eğildi selama ağaçlar, dallar.
Överiz. Niye? Bu vatan onlardan kaldı hediye. Mermi ıslanmasın, yavrum ölmesin diye canından can veren Türk kadınları. Ben Şerife Bacı.
Yaktı ciğerini havanın pusu. Zorlu dağın dulda oldu kuytusu. Issızca yollarda kimse görmeden biçti kefenini karın örtüsü. Şerifem, şerifem, şehit şerifem, yakıldı ardından ağıt şerifem. Selam olsun Şerife bacıya. Selam olsun! Gelinliği mahşere sakladı nice can. Bambaşka bir sevdaydı kalplerde yanan. Yâre, sılaya değil, Mevla'ya varan bir kutsal sefer ki dönüşü olmadı.
Usta Alilerin Abdullah'ın kızı, daha 19'unda 17 Mart 1922'de zaferden önce Koca Yayla'da, Kelçir'de düşmanla savaşırken vuruldum. Ben asker Makbule Efe.
Koca yayla yandı, ateş açıldı. Siperlerden çıkıp öne uçurdu. Gelen kör kurşunla şerbet içildi. Bir gül bahçesinde yatar Makbule. Selam olsun Makbule Efe.
Beşikler bastı kuzularında Vatan ölmüyor ki ay ve yıldız anaların kanında bu toprakta doğdu. Onlar bu vatanın isimsiz kahramanları. Kara Fatma adında bir kız çıktı meydana. Kutsal bir kadın yüzü onu doğuran ana. Kılıç gibi ortaya fırlattı gövdesini. Çağırdı tüm Türkleri yükselterek sesini.
Hey dullar, ihtiyarlar, çocuklar, nişanlılar, sınırlarda dövüşen yiğit delikanlılar, toplanalım ki bugün ana baba günüdür. Düşmanıyla dövüşmek Türklerin düğünüdür. Üniformalı, rütbeli kadın asker. İlk defa bizim ordumuzda. Bizden dünya orduları örnek aldı. 700 erkek, 43 kadından oluşan bir müfrezenin reisliğine bizzat Atatürk tarafından atandı. Ben Üsteğmen Kara Fatma.
En başta er bakışlı Türk kızı Kara Fatma. Türk kızı ve yetişir, sözü fazla uzatma. Selam olsun Kara Fatma'ya. Selam olsun. Kökeni dayanır aslen Konya'ya. Lankaza köyünde gelir dünyaya. Bir yörük kızıdır bakarsan soya, Balkanlarda köyde yaşar Zübeyde.
Mustafa, Mustafa'm, Sarı Paşam, mavi gözlüm benim. Hayatım hep savaşlarla geçti. Yanında olamasam da son nefesime kadar hep duacın oldum. Benim oğlum koskoca bir vatanı kurtardı. Aslan oğlum benim. Bir evlat yetiştirdim, o evlat da bir millet yetiştirdi. Düşman ordumuza vermezken mecal, ben yetiştirdim bir Kemal.
Selam olsun Zübeyde anamıza.
Selam olsun.
Ölüm sormadı. Kimsin, kimlerdensin? Bir ömrün kaçıncı yaşındasın?
Ben Şenay Aybüke Yalçın, namı diğer Kırmızı Yazmalı Kız. Yürek tarlasını ekip biçen usta bir bahçıvan olmak istedim. Gözyaşı olmak istedim yetimlerin ok misali kirpiklerinde. Ben Şenay Aybüke Yalçın.
Hesabını sorsun mahşerde Rahman. Ah Aybükem, sussun, ahım söylesin. Sana kıyan cehennemi boylasın. Bunları yapanların kurusun soyu sopu. Kavrulup da yansın bunların topu. Selam olsun kırmızı yazmalı kız Şenay Aybüke Yalçın.
Selam olsun. Kanıyla bayraklaşan yavrum, hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Şehadetin kutlu olsun.
Oğuz boyunun yiğit kızı, şehadetin kutlu, tinin şad olsun. Adınla var ol.
Siz de var olun efendim.
Şehadetin kutlu olsun.
Alnından öpeyim dedim. Şehadetin kutlu olsun can kızım. Bak Aybüke kızım, senin gibi isimleri bayraklaşan büyük anaların geliyor. Nene Hatun, Kara Fatma, Makbule Efe, Şerife Bacı, gelin gelin buraya. Bir kutlu konuk geldi yanımıza.
Sen öldü sanırsın, ilk fırsatta o yeniden yeşillenir. Türk milletinin bir özü vardır. Şahıslar gelir geçer. Esarete geçit vermeyen bu maya değişmez. Gerektiğinde bu vatan bizim, bizim kalacak diyen analar, bacılar bugün de var, yarın da olacaklar bu memlekette. Yüce Rabbim milletimizi koru, odumuzu söndürme. Toprağımızın üstünde şerefsiz yaşamaktansa toprağın altında yatmayı şeref sayarız. Hiçbir güçten ve de ölümden korkmayacağız. Bayrağımıza, atalarımıza, vatanımıza ihanet etmeyeceğiz. Bir olacağız. Birlik olacağız. Böyle kurtardık bu güzel vatanı. Böyle yazdık oğul biz bu destanı. Bu millet, bu bayrak, bu vatan bizim. Bu cami, bu mescit, bu ezan bizim. Yaşasın milletim, ebed millet hür. Şehitlere rahmet, minnet ve şükür.
Malazgirt'te Alparslan'ın ilinde, Nurlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ay, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ay, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Peygamber kabrinde sadık muhafız, bayraktan al.
O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Eskişehir Anadolu Bacıları Derneği'ne bu güzel gösterilerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Kendilerini plaket takdimi için bir süre daha sahnemizde ağırlamak istiyoruz. Kendilerine plaketlerini takdim etmek üzere Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Sayın Ekrem Birsen'i davet ediyorum.
Tiyatro ekibimize tekrar çok teşekkür ediyoruz bu güzel gösterilerinden dolayı. Türk İslam tarihinde önemli bir yeri olan ahilik,